Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım ve kendi aldığım malzemeleri tanıtacağım. Hadi başlayalım. İlk başta şöyle, bunları ben kendim yapmıştım. Şöyle 3 tane yatağım var. Bunu yatak olarak kullanıyorum. Şöyle kenara koyalım. Bir dakika. Sonra burada böyle bir yumuşak bir yatak var. Böyle. Sonra burada tam tamına 3 bunu örtü olarak fazla kullanmıyorum ama tam tamına 3 4 tane böyle minik şeyimiz var. Örtülerimiz var. Şöyle bir tanesi büyük. Bir tanesi böyle. Şöyle biraz. Bir tanesi böyle, bir tanesi de böyle olacak şekilde. Tam tamına 4 tane örtümüz var. Sonra yine bu yataklar gibi bana yetmedi çünkü biraz fazla minişim var. Yine de böyle çok tatlı bir ne yaptım? Yatak yaptım. Turuncu bir yatak. Biraz sığacak mı bilmiyorum. Sonra burada tam tamına bunları şey yastığı olarak kullanıyorum. Normal yatak yastığı olarak kullanıyorum. Burada tam tamına 4 tane yastığımız var. Bir tanesi daha dikilmedi maalesef. Bunları ben kendim dikiyorum. O yüzden maalesef dikilemedi. Böyle kullanıyorum. Şöyle bir şekilde katladık mı kullanıyorum. Ve iki tane lastikten şöyle bir tanesi de böyle peçeteden yapılmış. Şöyle görün. Şöyle yastıklarımız da şunların üstünde olsun. Şöyle görün hepsini. Biraz fazla bir eşyam var. O yüzden fazla sığdıracağımı düşünemiyorum ama devam edelim biz. Burada şöyle küçük bir sepetimiz var. Bu Shopkins'lerin şeyi. İçinde de benim kendi yaptığım, bazılarını ben yaptım. Mesela şurada sular var. Başka işte meyveler var, güllaçlar var. Arkalarını kartonla yapıştırdım. Böyle dolapta durmasını istediğim malzemelerim var. Şöyle. Şunu mutfağa geçtik. Bu arada. Burada da böyle küçük bir dolabımız var yine. İçinde böyle tabak çanak var.
Sonra burada böyle yüzük minişlerden bir tanesi var. Bunu evlerimde kullanıyorum. Sonra burada koltuklarım var. Biraz aşağı indireyim. Şöyle koltuklarım var. Bunları çok seviyorum. Böyle altlarında da şöyle şeylerimiz var. Çıkarılıyor. Bunda yastıkları var. Yastıklarını bulmaya buldum. Burada iki tane bunun yastığı var. Bu iki tane bunun. Bu da bunun yastıkları böyle. Bunları en sevdiğim parçalardan bir tanesi. Şöyle. Sonra burada bir tane fırınım var. Ters çektim. Böyle bir fırınım var. Yeşil. Ben yeşil rengi çok sevdiğim için çoğunlukla yeşil kullandım. Şurada. Burada yeşil bir buzdolabımız var. İçinde hakikaten şöyle böyle raflarımız var. İçinde yiyeceklerimiz var ama bunlar fazla. O yüzden fazla az süremiz var. Sonra burada tam tamına 5 kanaldan oluşan bir televizyon var. Bu televizyonu gösteririm birazdan. Burada da kolu kırılmış böyle değişik bir neyi var. Şuradan açılabilen bir de yiyecekli falan var. Ne denir buna? Böyle masa, televizyonun kumandası, bilgisayar ve son olarak teknolojik ürünlerimiz var. Şöyle telefon, tablet, burada bir bilgisayarımız var. Burada televizyonun yapıldığı şöyle koyduğum bir şey var. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerim bu kadardı. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.